Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhuriyet Halk Partisi içinde ne oluyor ne bitiyor biraz ara veriyorum bugün. Başka bir alanda, Türkiye için çok önemli bir başka alanda çok önemli bir gelişme var. Ee, bir takım adımlar atılıyor. Onlardan biraz da hani özel niteliği olan bir şeyler paylaşacağım sizinle. Ama önceden bu Cumhuriyet Halk Partisi'nde ne oluyor birkaç kelimeyle değinmek istiyorum. Bugün partinin yüz ikinci kuruluş yıl dönümü. Orada bile bir şey çıktı. İşte Gürsel Tekin artık hangi gerçekliği yaşıyorsa işte oraya gitti, Taksim'e önce gidecek de genel başkanını karşılayacak filan diye böyle bir ayrı bir gerçeklik yaşıyor. Orada hatta gazetecileri filan da şey yaptı. Bak şimdi ne yazıyorsanız ona göre yazın, sonra mahcup olmayın filan diye de. E, fakat e, etrafında hani polisler dahil bir on on beş kişi ya da belki yirmi kişi toplanmıştı, gazeteciler dahil. Ondan sonra işte şey geldi, e, Özgür Özel geldi Ankara'dan. İşte daha böyle bayağı bir işte binlerce bir kalabalık vardı. Ama bunun artık bir şeyi de kalmadı. Yani işin gazı kaçıyor. İşin gazı kaçıyor. Bu on beş Eylül'e doğru bayağı bir mücadele, iç mücadele de sertleşiyor. Hükümetle Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki mücadele de sertleşiyor. Orada Özgür Özel dedi ki yani başka her şeyi affedebilirim ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar verenleri affetmedim, affetmeyeceğim filan dedi. İlginç bir başka gelişme Hikmet Çetin, hani Hikmet abisi Ankara'nın, o şeyle görüştü bugün. Milliyetçi Hareket Partisi'nden Feti Yıldız. Feti Yıldız hem bu komisyondaki parti sözcüsü hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin hukuk işlerinden sorumlu genel başkan yardımcısı. Onunla görüştü. Görüşmeden sonra mecliste gazetecilere dedi ki yani onlar da kayyum uygulamasına karşı ama dedi yani işte Kemal Bey, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyor. Çok istiyor partinin başına gelmeyi mahkeme kararıyla da olsa, ondan sonra sokağa çıkamaz gibi çok sert bir ifade kullandı. Yani Kemal Kılıçdaroğlu eğer mahkemede mutlak butlan kararı çıkarsa ya da çıkmasa bile önceden tedbiren onu mahkeme atarsa Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına e, sokağa çıkamaz gibi e, bir ifade kullandı Hikmet Çetin. Bu bayağı siyasette yankılandı. Gelelim bugün meclisteki bir başka gelişmeye. Bu kadar dikkat çekmedi o gelişme. E, Meclis Başkanı'nın gündeminde e, DEM Parti'nin e, İmralı'ya giden, Öcalan'la görüşmeye giden heyetinin iki e, üyesi. Biri zaten e, Meclis Başkan Vekili artık Pervin Buldan, diğeri de e, hani DEM Parti'nin daha önce H D P'ydi anayasacısı, e, eş başkanlık da e, yaptı. E, Şanlıurfa Milletvekili Mithat Sancar. E, Meclis Başkanı'yla Meclis Başkanı'nın gündeminde e, vardı görüşmeleri. Neden? Neden? Ee, ana konu bu açıklanmış bir şey değil zaten. Ana konu şu. Ee, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki e, bu komisyon kuruldu ya, adı İşte Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonu, Terörsüz Türkiye Komisyonu diye herkes zaten öyle biliyor. Ondan sonra onun İmralı'ya, P K K'nın kurucu lideri İmralı'ya bir heyet göndermesi konuşuluyor. Şimdi Numan Kurtulmuş belirleyecek o heyeti. beş kişi olacağı söyleniyor. Ondan sonra ve hani her partiden, grubu olan partilerden birer kişi filan diye düşünülüyor ama bunun kararını verecek olan aslında Numan Kurtulmuş, Meclis Başkanı. Şimdi bu mesele Temmuz ayından bu yana e, yavaş yavaş ısıtılarak iyice artık hararetlendi. DEM Parti tarafından gündeme getiriliyordu. İşte komisyon neden Öcalan'ı dinlemiyor? Hatta Öcalan çıksın gelsin konuşsun filan diyen de oldu. O olmaz dendi ona. E, işte şey e, Milliyetçi Hareket Partililer buradan bir heyetin gitmesine çok karşıydılar. Bak şimdi burada kilit bir noktaya geliyoruz. Yani bayağı karşıydılar. Hatta daha geçen hafta benim konuştuğum Milliyetçi Hareket Partisi'nden işte yetkili, etkili isimler ondan sonra ya biz böyle dedi, dedi bir tane birisi yani teröristin ayağına gitmiş gibi bir görüntü vermek istemeyiz dedi. Ha böyle video falan çekilecekmiş, bilmiyorum, o belki olabilir falan gibi konuşmuştu. Aa, sonra bir baktık işte az önce bahsettim ya, Hikmet Çetin'le görüşen şey konusunda işte bu e, kayyım meselesini de konuşmuşlar. Bu çok zarar verir demiş e, Hikmet Çetin. Onu da konuşmuşlar. Aynı Fethi Yıldız e, çıktı beş Eylül günü, beş Eylül günü çıktı şey dedi. E, olabilir dedi, yani e, terör örgütünün kurucusuyla komisyonun kurulmasının bir zararı olmaz dedi şeye, e, işte sürece filan dedi. Türkiye'ye bir zararı olmaz deyince hava değişti. Peki birkaç gün içinde bu hava nasıl değişti Milliyetçi Hareket Partisi'nde? Ha, şimdi orada e, bendeki bilgi şu. E, şimdi bu bilgileri çok enteresan. Herkes böyle ağızlar fermuarlı konuşmuyor. Fakat çok hem siyasetçileri hem e, gazetecileri kurtaran bir ifade vardır. E, ne doğruluyor ne yalanlıyor diye. Şimdi bu ne doğruluyor ne yalanlıyor kısmının ilk kısmını kimse <laughs> ciddiye almaz. İkinci kısmı ha demek yalanlanmıyor denir. İşte bu ne doğrulanıyor ne yalanlanıyor e, çerçevesinde elde ettiğim bilgiler. E, Burada DEM Parti'den bir heyet Milliyetçi Hareket Partisi ile temas kuruyor. Bu temasın hani yüz yüze mi olduğunu yoksa bir kanalla mı olduğunu e, bilmiyoruz. Henüz, daha doğrusu şöyle diyeyim. Henüz onu teyit edemedim. Edince söylerim. Ama e, aynı gün, yani hani dedim ya Fethi Yıldız beş Eylül'de yaptı bu açıklamayı. beş Eylül'den aynı gün birkaç saat önce bu temas kuruluyor ve hani Bahçeli'ye tabii ulaşılıyor bu şey. Bahçeli de olur deyince işte birkaç saat sonra da Fethi Yıldız bu açıklamayı yapıyor. Bu açıklamanın yapılmasıyla hava birden değişti.
Ee, biliyorsunuz günlerdir, haftalardır diyorum ki ben size bu süreç Suriye'de tıkandı. S D G silah bırakacak mı? Bırakmayacaksa nasıl olacak? Orada federasyon mu olacak? Ne olacak? Çünkü o arada bir laf çıktı. Dendi ki işte son görüşmelerinde e, Öcalan e, demiş ki e, işte Suriye kırmızı çizgimizdir. Suriye'ye dokunulmasın filan, böyle bir laf var. De var mı yok mu? Şimdi meclis komisyon heyeti oluşup gidince herhalde bu soru sorulacak. Biz de öğreneceğiz. Yani eğer yine gizlilik uygulanmazsa öğreneceğiz. Fakat ilginç olan şu. Şimdi beş Temmuz'da e, DEM heyeti Milliyetçi Hareket Partisi ile DEM Parti temas kuruyor. DEM heyetinin arzusu üzerine. Oradan Bahçeli'den onay alınıyor ki Fethi Yıldız da sosyal medya hesabından gayet ayrıntılı bulabilirsiniz. E, X eski, eski Twitter hesabı, orada beş e, şeyinde beş Eylül tarihli şeyi var. E, şimdi bu bir. Bunu bir elde var bir koyalım. altı Eylül geliyor. Bir gün sonra Nefes gazetesinde Aytunç Erkin bir yazı yazıyor. Ne diyor burada? Diyor ki Öcalan Erdoğan'a başkan, yeniden başkan seçilmesi için bir şey verebilir. Yani bir mesaj verebilir diye. Diyor ki seni başkan yaptırmayacağız. Hani Selahattin Demirtaş demişti ya iki bin on beşte. Selahattin Demirtaş dedi ya seni başkan yaptırmayacağız. İşte o zaten o diyalogun bitişinin belki de hani son bardağı taşıran damlası o oldu. O şey bitti. Çünkü Erdoğan'ın o zaman o zaman Erdoğan'ın planı hem bir yandan başkanlık sistemine gitme, bir yandan da işte bu P K K sorununa, Kürt sorununa bir çözüm bulmak, siyasi çözüm bulmaktı. İkisini birden yapacaktı. Ha, onun birisi olmayınca ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi'ni yanına aldı e, ve başkanlık sistemi, e, işte bu Cumhuriyet e, hükümet sistemi diye bir isim uydurdular. Doğrusunu Bahçeli kullanıyor, Türk tipi başkanlık diye. Ondan sonra e, bu sistem öyle çıktı ortaya. Ama şimdi işte o Selahattin Demirtaş'ın zamanında söylediğinin bir nevi günah çıkartması. Ya biz yanıldık, hata yaptık. Yani bizi çok ilgilendirmez, bir daha seçilir misin, seçilmezsin. Eğer bizimle işler yoluna girerse de destek de verilebilir belki. Hani böyle bir şey çıkıyor. Bu gerçekten çok önemli bir gelişme, farkındasınız. Yani e, şeyde e, ve tabii burada DEM Parti'nin de işin kilidinin artık Milliyetçi Hareket Partisi'nde olduğunu e, ne diyelim sindirmiş olduğunu görüyoruz. Yani bir böyle bir kilit sorun çıkınca doğrudan Milliyetçi Hareket Partisi'ne gidiliyor ve oradan iş çözülüyor. Yani e, böyle bir şey çözülen şimdi evet meclis heyeti Öcalan'a gidecek, onunla konuşacak. Bakalım ne soracaklar, ne, ne cevap alacaklar. O heyette Cumhuriyet Halk Partisi de e, olacak. Başka partilerden e, kişiler de olacak. DEM Parti'de olacak. İşte Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, bunlar olacak.
Şimdi e, orada neler konuşulacak? Bu bir. İkincisi bu şey var ya e, hani e, Aytun Çerkin'in yazdığı işte e, seni başkan, yani acaba bunun adı, şeyi anlamı şu mu arkadaşlar? Şimdi çok dolan dolambaçlı yoldan gitmeyelim. Doğrudan kitabın ortasından e, konuşayım, sorumu sorayım. Bunun anlamı, eğer bu P K K'nın e, hani e, entegre edilmesi, silahı bırakıp siyasi sisteme girmesi süreci yolunda giderse e, acaba e, DEM Parti'de, DEM Parti'de e, istediği zaman, eğer Erdoğan'la e, Bahçeli uygun gördüğü bir zaman e, olursa erken seçim için destek verir mi? Çünkü mecliste erken seçim kararı çıkarsa ne oluyor? Erdoğan bir daha aday olabiliyor. Hiç başka bir şeye, anayasa değişikliğine falan ihtiyaç duymadan, kaldı ki bunu Cumhurbaşkanı'nın hukuk başdanışmanı Mehmet Uçum birkaç hafta önce yazdı da. Dedi ki öyle anayasa değişikliğine falan ihtiyacımız yok dedi. Meclisten bu karar bir çıkarsa dedi, işte zaten anayasanın yüz on altıncı maddesi şey olacak, bir sorun kalmayacak dedi. Böyle bir hani ikisine de sorarsanız, iki tarafa da, hem DEM Parti tarafına hem Cumhur İttifakı'na, hayır hayır pazarlık yok deniyor. E pazarlık demeyelim de müzakere diyelim ya. Yani bir şey var. Yani siyaset bu zaten. Siyaset sen şöyle yap ben böyle yapayım, bir yerde buluşuyor muyuz buluşmuyor muyuz, bu demek zaten. Yani bundan böyle hani pazarlık kelimesine takılarak şey değil, bir müzakere sürüyor. Bakın aracılar var. Ondan sonra kararlar değişiyor. Başka kararlar alınıyor. Şimdi mesela bu Suriye dedik ya, Suriye konusunda bir kilitlenme var. Yani Öcalan'dan Suriye konusunda şimdi, yani bundan birkaç ay önce değil, şimdi yeni bir mesaj gelirse, acaba artık S D G Amerikalıların, Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği gibi, ya tamam artık onların hiç P K K ile bilgisi yok canım, ne alakası var zaten, işte onlar da federasyondan biraz azı olur Suriye'de falan diyorlar ya hani. İşte e, o, o yönde e, Ankara'nın e, işine gelen ya da e, bu terörsüz Türkiye sürecine yardımcı olacak, öyle diyeyim daha doğrusu, bu yardımcı olacak bir şey söylerse e, acaba e, durumlar nasıl olacak? O zaman hani e, işin erken seçim ilanı, parlamentoda destek filan oraya kadar giden boyutlarına, belki Öcalan'ın e, tahliye edilmesi, o umut hakkından bahsediyor ya Bahçeli. Hani oraya kadar giden şeyler şu anda değil ama belki ileride söz konusu olacak mı? Bu soruları artık sorabiliyoruz. Peki bu mesaj ne zaman iletilmiş olabilir? Hani dedik ya e, DEM Parti'nin Öcalan'la görüşülsün demeye başlaması Temmuz ayında, daha komisyon yoktu. Komisyon Numan Kurtulmuş tarafından beş Ağustos'ta, değil mi? beş Ağustos'ta kuruldu, çalışmalarına başladı ondan önce. Şimdi o zaman biraz saati geri alıyoruz. Saati geri alıyoruz. Bunun bu konunun açıldığının en muhtemel tarihi olarak altı Temmuz görünüyor. altı Temmuz'da DEM Parti heyeti yanlarına işte Abdullah Öcalan'ın bir avukatını da alarak gitmişti İmralı'ya. Ertesi günde, onun ertesi günü yedi Temmuz'da Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından kabul edildiler. Orada hani o beşli bir resim verdi. O beşli resimde kimler vardı başka? MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Adalet Kalkınma Partisi Başkan Vekili ve bu süreci parti adına götüren isim Efkan Ala. O vardı. Şimdi bu şeyde e, toplamda bir bakıyoruz ondan sonra başka türlü e, akmaya başlıyor süreç. İşte e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yeni yasal hazırlıklar içine gidiyor. Komisyon çalışmaya başlıyor. O komisyonda giderek daha çok e, şeyde dozda DEM Partililer Öcalan da dinlensin, Öcalan da dinlensin diyor. Acaba daha önceden konuşulmuş bir şey miydi bu? E, bilmiyoruz. Ama aradan bir ay geçtikten sonra e, DEM Parti ne diye konuşmaya başladı? Dedi ki bir aydır görüşemiyoruz Öcalan'la. Bizim görüşmemiz lazım. Görüştüler. Şimdi arkadaşlar denklem şöyle. Denklem şöyle. Bir yandan bu süreç Suriye'de tıkanmış vaziyette. Suriye'de. Başka nerede tıkanmış vaziyette? Başka silah bırakacak P K K'lıların topluma nasıl adapte edileceği. Yani af mı çıkacak? Yok, af yok diyorlar. E peki şey Mehmet Uçum diyor ki bir özel süreç, geçici geçiş süreci yasası çıkaralım. Peki çıkaralım. Hazırlığı nerede? Bilmem. Beştepe'de mi hazırlanıyor? Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verilmiş bu konuda bir, yani Adalet Kalkınma Partisi tarafından da verilmiş bir önerge henüz yok. Ama bu arada şeyin talebi karşılık buluyor. DEM Parti'nin talebi işte meclis komisyonu götürülmesi. Orada kilit nerede? Kilit Milliyetçi Hareket Partisi'nde. DEM Parti gidiyor Milliyetçi Hareket Partisi ile görüşüyor. İş çözülüyor. Şimdi e, yani çözülüp çözülmediğini Numan Kurtulmuş işte şu heyet gidecek e, diye ilan edince açıklayacağız. Ayşegül Doğan, e, DEM Parti sözcüsü işte söyledi. Önümüzdeki hafta e, heyet bir daha İmralı'ya gidecek, görüşecek. Herhalde bu e, siyasi diplomasiyi aktaracaklar oraya. Yani oraya dediğim Öcalan'a aktaracaklar. E, şey bu yani tabloya baktığımızda çok rahat şu soruyu sorabiliyoruz. Öcalan Erdoğan'a seni yine de başkan yaptırırız, seni yine başkan yaptırırız sözümü veriyor. Bu mu olan? Çünkü hani Selahattin Demirtaş bu kadar senedir niye içeride yatıyor? Seni başkan yaptırmayız dediği için. Aynı şekilde Osman Kavala'nın suçu da, asıl suçu da benim kanaatime göre işte budur. Yani Öcalan'ın e, şeyi şimdi bugün söylediği ya biz aslında doğru yapmamışız filan anlamına da gelen tam şeyi meclis komisyonu giderse tam daha net öğrenebiliriz oradan. Ee, yani oraya bağlanıyor iş. İş oraya bağlanıyor. Ha bunu P K K aslında H D P'nin bu tutumundan, yani Demirtaş'ın bu tutumundan aslında çok önceleri e, pişmanlık göstermişti. Ayşegül Doğan'dan söz ettim ya, Ayşegül Doğan gazeteci kökenli bir siyasetçi. Ta iki bin on beşte o zaman I M C e, televizyonu, İ M C televizyonu için e, gitmiş Murat Karayılan'la görüşmüştü. E, orada e, H D P'yi eleştiriyordu. Ya biz o diyalogu bitirmeyecektik diye. Yani şeyde, şeyde atıf var. Seni başkan yaptırmayacağız sözüne de bir atıf var. Şimdi dolayısıyla P K K diyor ki ya keşke biz o zaman bozmasaydık da sırf Erdoğan'ı başkan yaptırmayacağız diye işte şimdi tekrardan bu müzakere şeyine girdik. Aslında hükümet tarafından hükümet tarafına baktığınızda müzakere falan zaten yok. Bazı isimler diyor ki yani bunu diyenler en yetkili isimler değil. Bunu yani doğrusu, doğrusunu söyleyeyim. Şey değil. Çarpıtmanın alemi de yok. Yani ama böyle hani oralardan çok iyi haber alıyoruz filan diyen adamlar diyor ki ya P K K zaten teslim oldu. Kendileri geldiler ayaklarıyla. Bir sorun filan yok. E, bir sorun yoksa bütün bu diplomasi neden? Değil mi? Bütün bu müzakere süreci neden? Müzakere sürecini kötü bir anlamda kullanmıyorum. Siyaset budur zaten ya. Siyaset bir müzakere sürecidir. Ama bunun biraz açıktan açığa artık konuşulması lazım. Biz böyle işte şey gibi e, arkeoloji şeyinde küçücük şeyler var ya, çekiçler, küçücük fırçalar. Yani zarar vermeyelim diye böyle şey yapılıyor. Az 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 kazılıyor ya. Hani koskoca şeyler ortaya çıkıyor ama her biri böyle e, iğneyle kuyu kazmak, tam o deyimle gidiyor. Yani biz böyle şey hani acaba yani günlerdir bu haberle uğraşıyorum ben. Bakın açık söyleyeyim. Yani tabii ki uğraşacağım. İşim bu. Ama hani diyoruz ya bağımsız yayıncılık yapıyoruz, bize destek olun falan filan. İşte altında da böyle bir şey var. Yani tek başıma günlerdir çalışıyorum ama sonuçta ulaşabildiğim yerler işte ne yalanlanıyor ne doğrulanıyor türü şeyler. E şunları açık açık, tamam hiç konuşulmayacak şeyler olabilir. Bunu anlıyorum. Sonuçta kırk yıl devam eden bir şey, terör döneminin sona erme ihtimalinden söz ediyoruz. Tamam, saklanacak bir şeyler olabilir ama bunları bu artık diplomasiyi de, yani siyasi diplomasiyi de saklayacak bir şey yok. Bunları paylaşın ki millet de öğrensin, biz de öğrenelim. Ee, değil mi? Yani daha iyi değil mi? Toplumsal destek, toplumsal destek denilen şey aslında bu değil mi? Her neyse, ben günün tortusunu size söylüyorum. Ee, soruyu da soruyorum. Öcalan Erdoğan'a seni yine başkan yaptırırız sözümü veriyor. Ve bunun karşılığında neler olacak? Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.